Sorsan gündemde bugün
Nelerden şikayet ediyoruz? Yasak yok. Vatandaşa bu konuyu sorduk.
bakalım vatandaş
Çabucak simit ikram edelim.
İngiltere'den yazarım. Sormadan bilemeyiz. Ben de İstanbul diyenlerde.
Mankenlikle uğraşıyorum ben. Kepçeye bayılırım. Merhaba sevgili izleyenler. Sorsan Gündem'de bugün bir yapılan eserin aynısının bir daha yapılamadığı geleneksel Türk Ebru'sunu konuşacağız.
Zemin kısmını yaptık Ebru'muzun. Battal Ebru denilir bu tarza. Biz çiçeklerden Ebru yaparken ilk önce laleyle başlanır. Onun için biz de Bismillah deyip laleyle başlayalım. Önce bir yeşil nokta koyacağız ve bu yeşil noktayı büyütmeye çalışacağız.
E, Ebru'da yapılan ilk çiçek e, lale.
Laledir.
Onun da bir anlamı var.
Evet, lale e, bizim eskimeyen dilimiz e, Türkçe tabii ki. E, fakat Türkçe'de alfabe daha önceden Arap alfabesi kullanılıyordu. E, dolayısıyla Arap alfabesinde Elif, Lam, Lam, H harflerinin yerleri değişmiş olduğunu düşünürseniz lale, hilal ve Allah kelimeleri aynı harflerle yazılır ve ebced hesabı karşılığı altmış altıya tekabül edermiş. Hatta eskiden insanlar olmayacak işleri e, işi altmış altıya bağladık tabirini kullanırlarmış. Yani işi Allah'a havale ettik e, ifadesini kullanırlarmış. Lale birçok e, alanda Osmanlılar'da ön plana çıkmış bir çiçek ki bir devre ismini vermiş. Lale devri tabir edilen devre ismini vermiş. Dolayısıyla e, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ve e, Sultan üçüncü Ahmet dönemleri Lale Devri diye anlatılır. Hatta anlatılan e, Şükûfe Cihan kitaplarında da geçer mi bilmiyorum ama ben duymuştum daha önce. Bir lale soğanının bir bin altın fiyatına satıldığını o devirlerde. Laleye bu kadar önem atfeden E, bir medeniyetin çocuklarıyız. Lale devri çocukları değiliz belki ama o devri yaşatmaya çalışıyoruz biz de ebru teknemizde. E, Lale ile başlayalım istedik.
Hocamız e, tarihten bahsediyor e, çünkü aynı zamanda tarih hocası. E, tarihten çok rahat bahsediyor o yüzden. Tarih hocası olduğu için tarih bilginizi e, sorgulamıyoruz bile.
Evet.
E, Ebru'yu konuşacağız. Şimdi Ebru'ya ilk nasıl başlanır? Bu su hazırladınız az önce. Uzun uzun sürdü suyu hazırlamanız.
Evet.
Ne kadar sürüyor yaklaşık?
Yani e, şimdi kullandığınız malzemeye göre değişir. Eğer kitre kullanıyorsanız, ki geleneksel Ebru'nun vazgeçilmezidir kitre ve kitreyle ebru yapmanın hazzı ayrıdır.
Nedir bu kitre? Ne işe yarar?
E, kitre geven e, otu vardır. Dağlarda yetişen dikensi bir bodur bir bitkidir. E, onun sütü, kabuğu sıyrılır, sütü akar ve o süt e, güneşte kuruyunca sakız haline gelir. E, kitre sakızı e, aktarlardan alınır. Tabii bu kitrenin de e, yetiştiği yöreye göre kıvam arttırıcılığı e, değişebilir. E, eğer kitre kullanıyorsanız kitreyi hazırlamak en az üç gün sürer. E, fakat yazın çok dayanmaz kitre. Onun için eskiden ebrucular yazın e, pek ebru yapamazlarmış. Kitre çabuk bozulduğu için. Bu arada lalemiz de çıkmış oldu. E, bu geleneksel üslupta bir lale. Tabii bunun değişik stilizasyonları yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Burada tablolarda da görebiliriz atölyemizde. Biz de Ebru e, ile alakalı eğitimler aldık. Şimdi e, talebelerimize de eğitimler vermeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi ilk aşama kitre. Kitreyle suyu, suyu kıvamını artırıyoruz.
Hı hı.
Neden yapıyoruz bunu? Boya batmasın diye bildiğim kadarıyla.
Boya batmasın ama boya suyun üstünde kalacak.
Yani yüzey, yüzeyinde.
E, çünkü su e, gerilimli viskozitesi arttırılmış. Hani kimya tabiriyle viskozitesi arttırılmış bir su haline gelmesi lazım ki e, onun yüzeyi üzerinde e, şey yapabilelim, ebru yapabilelim.
Evet.
Kıvamlı bir su olmalı. Eğer sade suya yapmış olsak bu çizgileri çok rahatlıkla çekemeyiz. Mesela kitrenin kıvamı sulu olursa da ebru yapamazsınız. Koyu olursa da ebru yapamazsınız.
Hı hı.
Ya da yapsanız da zorlar sizi. Nizami hareketler yapmanız zorlaşır. Onun için belli bir kıvamda olmak zorunda ebru yapacağınız e, kitreli su.
Evet. Bu da e, göz kararı ya da el kararı ile mi anlaşılır?
Evet, yani çünkü kullanacağınız kitrenin yoğunluğu arttırma derecesine göre ki e, işte bir Çorum kitresini ya da bir e, Kayseri kitresini ya da bir İran kitresini e, denerseniz üçünden de farklı sonuçlar alabilirsiniz.
Evet. Bu, bu neyi değiştirir peki?
Bu neyi değiştirir?
Görseli mi değiştirir sadece?
Görselliği ve e, çalışmış olduğunuz Ebru'daki netliği değiştirir, kalitesini değiştirir. E, güzel ebru yapmak ya da yapmamak gibi bir tercih içerisinde kalmak zorunda kalırsınız.
Evet. Siz kaç yıldan beri uğraşıyorsunuz bu, bu sanatla?
Ben e, iki bin üç yılından itibaren Ebru sanatıyla uğraşıyorum. Daha önce bir üç yıl hat e, çalışmıştım Eftal Kılıç Hoca ile. Sağ olsun bizim kahrımızı çekti üç yıl e, Rika hattını kendisiyle talim ettik. E, fakat hat çok meşakkatli bir sanat dalı ve e, günde en az bir saatinizi hatta vermek zorundasınız. Tabii böyle bir durumda İstanbul'da yaşadıktan sonra e, günde bir saatinizi hat sanatına ayırmanız oldukça meşakkatli oluyor.
Evet.
E, onun için ben e, Ebru'yu tercih ettim. E, çok daha cezbedici geldi bana Ebru sanatı. E, İsmail Dündar'la çalıştım. Eyüp Cafer Paşa Medresesi o zaman hat eğitimleri veriyordu ve İsmail Hoca orada hat eğitmenliği yapıyordu Ebrucu olarak. Ondan eğitimleri aldım. Sonrasında da e, icazet törenimiz oldu ki bizde bir anlamda diploma töreni gibidir icazet töreni.
Evet.
E, işte önemli Ebrucu hocalarımız davet edilir ve e, eserleriniz vitrine çıkar ya da sergiye çıkar. Orada e, hocalarınız da sizi hakikaten bu e, olmuş bir talebe derler ve e, eğitim verebilir anlamında icazetnameyi takdim ederler size.
Olmuş. Evet. Siz de aldınız icazetnamenizi ve iki bin üç yılından bu yana mı?
Çok şükür aldık. E, bu yana değil, e, aşağı yukarı üç dört yıldır ben Ebru eğitimleri veriyorum.
Hı hı.
Onun öncesinde talebeydim.
Hı hı.
Gerçi Ebru'da talebelik hiç bitmez.
Evet.
E, diploma aldıktan sonra bu işin sonu yok. Geleneksel Türk el sanatlarında her daim e, hani Cenab-ı Hak her an bir şandadır e, tabiri, biz teknede de <laughs> onu yaşarız. Her an farklı bir cilve gösterebilir ve siz o cilveyi aşmaya çalışmak için gayret sarf edersiniz. Sabır teknesinde yoğrulmaya çalışırsınız.
Bütün dünyanız, e, o, o an uğraştığınız bütün dünya bunun içinde oluşturuluyor.
Hı hı. Evet.
E, bu tekne sizin için değerli. İçindeki su sizin için değerli.
Evet.
İçindeki boyalar sizin için değerli.
Hı hı.
Boyalar için de ayrı, ayrı malzemeler kullanıyorsunuz. Farklı şeylerden yapılıyor sanıyorsam.
Evet. Genelde toprak e, boyalar kullanıyoruz. E, toprak işin özü, e, su işin özü. Hani e, Yunan filozofları varlığın özünü ifade ederlerken dört unsurdan bahsederler. Hava, su, toprak ve ateş. E, kitremiz e, güneşin ateşinde kavrulur ve e, sakız haline gelir. E, onu suyla harmanlarız, kitre suyumuzu hazırlarız. E, toprağı kullanırız.
E, ve bulunduğumuz ortada bir hava var. E, varlığın özü aslında Ebru'da e, tekamül ediyor, teşekkül ediyor belki de.
Evet. O yüzden e, dedim ya hay- hayatınız, yani o kurguladığınız hayat bu teknenin içinde dönüyor.
Hı hı. İnsanın hamurunda da var ya hani su ve toprak.
Evet.
E, dolayısıyla insanoğlu nasıl ki çamurdan <laughs> yaratıldı, biz de Ebru'yu e, çamur kullanarak e, imal etmeye çalışıyoruz. Boyalar e, genelde toprak ama pigment dediğimiz boyalar var. Fakat bu boyaların da özelliği su içerisinde erimemesi, suyun rengini almaması gerekiyor. E, bir anlamda çamur kıvamında kalabilmeli. Asit özelliği olmamalı. İçerisinde imal edilirken asit kullanılmamış olması lazım ki boyaların çoğunda asit kullanılır. Neden asitli boyaları tercih etmiyoruz? Çünkü yaptığımız ebru e, evladiyelik bir şey. E, yani ecdadımızın işte Hatip Mehmet Efendi'nin, e, Şebek Mehmet Efendi'nin ya da Mustafa Düzgünman Usta'nın yapmış olduğu e, ebrular hala daha e, kullanılır. E, işte ve dört yüz beş yüz yıl yaşayan ebrulu kağıtlar e, biliyoruz. Arşivlerimizde, Osmanlı arşivinde, Süleymaniye Kütüphanesi e, şeylerinde, depolarında ebrulu kağıtlar kullanılmış birçok e, cilt ya da kitap sayfalarını görmek mümkün.
Evet, yani bu zaten ebru, hat, tezhip, bunlar üçü birbirini tamamlayan, eskiden tamamlayan şeyler.
Hı hı. Evet, evet. Hepsi kitaba hizmet eden, e, kitap kitabı güzelleştirmek için, yazıyı güzelleştirmek için ortaya çıkmış sanatlar. E, Hat Yakut el Mutasimi diyebildiğimiz e, meşhur bir hattat vardır. O e, hat kalemini kesik, çapraz kesik e, formuna getirmiş ve hat ondan sonra bir sanat kıvamına gelmiştir. İşte Şeyh Hamdullahlar, Hafız Osmanlar e, bunu e, daha da geliştirmişler. İşte Mustafa Rakım Efendi hattı oldukça yüksek seviyelere taşımış ki on dokuzuncu yüzyıl e, hattatlarındandır ve hattın zirve noktasıdır. Osmanlı on dokuzuncu yüzyılda çökerken hat sanatında zirveyi yakalamış e, da bir sanat yapısı vardır. E, hasılı kelam ebru e, hattatların levhalarını ya da murakkalarını süsleyen e, bir sanat olduğu gibi e, hattatın yazmış olduğu kitabın cildini süsleyen ya da yan kağıdı olarak iç kısmını, e, cilt dikişlerini kapatan e, ve cildi güzelleştiren bir e, unsur olarak da kullanılmıştır.
E, bu üç sanat, tezhip, e, ebru, hat, kitaba hizmet ediyor dediniz. Yani oku.
Evet, kitaba hizmet ediyor.
O zaman gerçi e, matbaa bu kadar gelişmiş değildi. Bir de böyle bir e, tarafı var ama okuma oranı da daha mı iyiydi acaba?
Hı hı.
Ya da insanlar okumaya, yazmaya daha mı hürmet gösteriyordu diyeyim.
Ee, şimdi biz, evet, kitap, yazı, bunlar kağıt hatta e, oldukça hürmet gösterilen, e, değer atfedilen e, malzemeler ve e, çünkü e, Osmanlılar e, menşeini İslamiyet'ten alıyorlar ve İslam'ın ilk emri oku. Peygamberimize gelen ilk emir okudur. Dolayısıyla o okuma tabirini e, ve fiilini geliştirebilmek için de çareler aramışlar. Kitaplarını güzelleştirmişler, e, yazıyı güzelleştirmişler ki e, Osmanlı yazısı, daha doğrusu e, Arap hattı e, sanat haline Osmanlılar'da gelmiş. Hani derler ya, Kur'an-ı Kerim Mekke ve Medine'de nazil oldu, Kahire'de okundu ve İstanbul'da yazıldı derler ki İstanbul hattatları o zamanın ne kadar meşhur o zaman ne kadar meşhur olduğunu da bize anlatmaya çalışıyor.
Evet, tam onu söyleyecektim.
Ee, yazıyı güzelleştiren kitabı güzelleştirmiş, kitabı güzelleştiren e, insanı güzelleştirmiş ve e, biz zaman zaman e, işte eski insanların hayatlarından alıntıları okurken diyoruz ki yani keşke o günlerde yaşamış olsaydık. İnsaniyet e, o günlerde hakikaten kemal noktasına ermiş. E, vakıf medeniyetinden tutun da e, sanat kültürüne kadar, e, estetiğe ve insana hitap etme şekline kadar e, her şeyle mükemmel bir yapısı olan bir medeniyet kurmuş ecdadımız. Bu medeniyeti tekrar kurar mıyız, kuramaz mıyız bilemiyorum ama biz yine e, atalarımızın e, güzelleştirdiği o yolu, yola yine çiçek tohumları serpmeye çalışmayı düşünüyoruz ve e, amacımız da o.